Merhabalar eczacılarım. İsmim Leyla, Botanik Yazılım Data Personeli. Bu, bu videoyu çekmekteki amacım daha önceki tarihlerde e, tarafınızda açık olan ürün kartı açma işlemi ve barkod ekleme işlemi neden tarafımıza alındı? E, bu işlemleri nereden yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili e, bilgilendirme yapacağım bu videoda. Biliyorsunuzdur ki oluşan karışıklıklardan ötürü birçok yanlış kart açılmasından Tylol Hat tek, Tylol Hat tekli örnek verecek olursak bu gibi işlemlerin önüne geçmek amaçlı ürün kartı açma işlemini ve barkod ekleme işlemini merkezden gerçekleştiriyoruz. Bunlar için talep göndermeniz gerekecektir. Ürün elinize geldi ama sistemde tanımlı değil. Ne yapmanız gerekiyor? Ürünün isminden kontrol etmeniz gerekiyor. Barkodunu okuttunuz ama hali hazırda bir ürün barkod değişikliğine gitmiş olabilir. Benzer bir isimde e, ürün yok. Kartlar menüsü altında ürün kartı ekleme talebi gönder dediğiniz zaman burada ürün adını açık ve anlaşılır bir şekilde yazmanız gerekecek. Ürün barkodluysa buranın barkod tikini e, aktif hale getirip barkodunu okutup e, firma ve e, diğer bilgilerini işledikten sonra talep gönder demeniz yeterli olacaktır. Tek seferde gönderdiğiniz talepler sisteme düşüyor. Merkez tarafından kontrol edildikten sonra ürüne kart açma işlemi gerçekleşecektir. E, hali hazırda bir ürün bulunuyor ama ürün barkod değişikliğine gitmiş. Eğer eski barkodu bulunuyorsa satış ekranını sağ tıkla, e, satış ekranını okutup e, eğer bulunmuyorsa da isminden çağırmanız gerekecek. Dalin köpük sabun diyelim. Ürünün e, üzerine sağ tıklayıp barkod ekleme talebi gönder demeniz gerekmektedir. Burada ürün barkodunu varsa e, bir notunuz yazıp e, talep gönder dedikten sonra e, bu sistem üzerinden merkeze düşecektir eczacılarım. Merkez tarafından kontrolü sağlandıktan sonra ürüne e, barkod ekleme işlemi gerçekleşecektir. Benim anlatacaklarım buraya kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.